Daha önceki videolarımda bir level hesabımı biliyorsunuz. O hesabımıza bayağı bir U C yatırıp bayağı bir açılım yapmıştık. O bir level hesabımız hala duruyor ama piyasaya yeni bir tane bir level hesap çıkmış ve çok iddialı bir şekilde çıkmış. Şimdi girdiğim hesap Modus Doğan'ın hesabı. Doğan bir tane bir level hesap açmış ve bir saatte, sadece bir saatte bu hesabı dizmiş. Belli bir seviyeye kadar getirmiş. Hesabın içini dışını böyle bir cincine cincine kadar dizmiş. Sadece bir saat içerisinde bir level bir tane hesap dizmiş. Bu bir level hesabı bir saat içerisinde dizdiği için ben de merak ettim. Acaba neler var, ne yaptı, ne etti? Zaten onun videosunda beraber bir şeyleri yaptık ettik. Ben de dedim bunu kendi takipçilerime bir göstereyim. Beni izleyenlere bir göstereyim. Bir level videolarını seviyorlar. Bakalım bir saatte dizilen bu bir level hesabı beğenecekler mi? Hesabın tanıtımına geçmeden önce dostlar sizlerden tek ricam beş yüz bin abone olacağız. Hızlı bir şekilde bir beni beş yüz bin aboneye doğru götürürseniz çok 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 mutlu olurum arkadaşlar. Zaten oyunun en başında, envanterinde en başında görüyorsunuz yeni çıkan, yeni gelen nihai set bu hesaba çıkarılmış. Bu şekilde duruyor nihai set arkadaşlar. Zaten buradan da görürsünüz hesap bir aylık. Hesap normalde bir saatte dizildi. bir saatte otuz beş bin mi otuz sekiz bin mi ne U C harcandı. otuz iki bin de olabilir. Yani otuz küsür civarlarında bir U C harcandı. otuz bin U C'ye dizildi. Gördüğünüz gibi bir seviye modus bir level olarak açılmış ve bu hesap yakın zamanda göreceksiniz ki hesabına yüz binlerce, iki yüz binlerce bu hesabın içine U C girecek. İnşallah bize de pay düşer. Eğer Doğan şey yaparsa biz de kendi videolarımızda bu hesabı kullanırız. Bize de rakip çıktı. Bakmayın anasını satayım. Bir level hesabımızı bu hesap dizilirse, şey yapılırsa kendi hesabımızda karşılaştırırız. R P fullenmiş. Bir level bir hesap. Allah bismillah. Zaten burada gördüğünüz gibi atölye kısmı, klan kısmı falan filan yok. Klan beş seviyede açılıyor. Atölye on iki seviyede açılıyor. Ekstra olarak farklı bir şey göremiyorum ama envantere tıkladığımda bizi çok güzel şeyler karşılayacağına eminim. Bakalım bir saatte kaç destansı, kaç nihai çıkmış. Bir saatte ne kadar yükseltilebilir çıkmış. Bunları çok merak ediyorum. Saymadım çünkü. Neyse hızlı bir şekilde envantere tıkladım arkadaşlar. Haydi bakayım. Bir saatte. Sadece bir saatte. Bir saat içerisinde oyuna yeni gelen nihai set alınmış arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla elindeki Thompson yükseltilebilir zaten. Onun yanı sıra, onun yanı sıra şöyle gördüğünüz gibi bir tane distopya seti var. Şöyle bir tane buz diyarı seti var. İşgalci setimiz var. Amansız suikastçı yani ölüm makinesi setimiz var. Zırhlı tazı setinden iki tane var. Burada bir tane destansı Royal Pass'ten ve bir destansı daha Royal Pass'ten. İki tane destansı Royal Pass'ten alınmış. Yani iki, dört, üç daha yedi tane destansısı, bir tane nihai seti var. yedi tane destansı seti, bir tane nihai destansı. yedi tane nihai <laughs> yedi tane destansı seti, bir tane de nihai seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi bu kadar az olduğuna bakmayın. Sadece bir saatte alınmış destansılar bunlar. otuz iki bin U C harcandı. Yani normalde bir saatte açılmadı, yarım saatte açıldı da ben bir saat diye söylüyorum. Kafalık kısmına geldiğimizde üç tane şu kafalıktan, bir tane bundan, bir tane de bundan var. Bunlar çok da öyle e, ahım şahım şeyler değil biliyorum. Kafalık kısmında bir tane nihaimiz var ve Royal Pass'ten gelen Moru'ya bir de şu var. Ne anlama geliyor bilmiyorum. Bu da zırhlı tazın e, başlığı diye biliyorum. Gözlük kısmında Sadece bu var. Maske kısmında bir tane destansı maskemiz var. Burada hiçbir şeyimiz yok. Burada bir tane bundanımız var. Yani bu çantamız var. Yakın zamanda bu hesap çok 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 daha dolu olacak söylediğim gibi. Bir saatlik bir hesap arkadaşlar. Öyle bakın. Şu an için destansı sete yükseltilebilir silahlara ve başka neye çalışılmıştı? Bir şeylere çalışılmış işte. Sizlere yeni sponsorumuz olan gamer abi nokta com'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Şu anda Türkiye'nin en hızlı ve en güvenilir U C'sini yükleyen site gamer abi nokta com. Gördüğünüz gibi buradaki U C'leri buradaki fiyatlara alabilirsiniz. Ekstradan toplu U C'ler de mevcut. Eğer U C alacaksanız buradan almayı unutmayın. Sağ üstteki oka tıkladıktan sonra bakiye yükle sekmesinden isterseniz online kartınızla, isterseniz de havale, E F T veya F E S ile birlikte siteye yüklemenizi yapabilir ve ardından hemen U C'lerinizi hesabınıza çekebilirsiniz. Ekstra olarak bu da benim profilim. İlk takip eden on kişiye site içerisinde güzel bir bakiye vereceğiz. Açıklama kısmında linki mevcut. Bana destek olmak istiyorsanız ve ucuza U C almak istiyorsanız göz atmayı unutmayın. Şuradan da aslında kaç U C yüklediğine bakabiliriz. Satın alma hediyesinden geldim buraya. yirmi beş bin beş yüz U C yüklenmiş. Bonuslarla birlikte falan otuz iki otuz üç K küsürü gördüğünü hatırlıyorum. Aynen otuz iki otuz üç K falan olmuştu. Neyse, harika iade fırsatından da harcadığı U C toplamda kırk üç bin iki yüz doksan. Yani kırk üç bin iki yüz doksan U C harcanmış. O nasıl olmuş ben de anlamadım ama. Geldik şimdi yükseltilebilir silahlara arkadaşlar. Silahları ben de merak ediyorum. Dediğim gibi bakmadım, girip de özellikle incelemedim. Sizlerle birlikte bir bakacağız. A K'de bir şey yok. M on altıda şöyle bir şey var. Daha sonra Groza'da e, Royal Pass'ten gelen bir tane var. Oha! G otuz altıda beş tane sınırsız, bir tane de sınırlı var. FAMAS'ta yükseltilebilir FAMAS, destansıya dönüşen FAMAS. Yani nihai çarktan çıkan FAMAS var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu destansıya dönüşüyor. Vurma efekti falan filan da var. Böyle bir hesap. Geldim aşağıya, bir tane yükseltilebilir M yirmi dördümüz var. Geldim buraya, V S S'imiz yükseltilebilir mi? Değil maalesef. U M P'miz de yükseltilebilir yok. Thompson'ımız yükseltilebilir. Daha sonra pompalıda bir şey yok yok yok. Burada var mı bir şey? Burada bu var. Başka ne var? Bir de Deagle'ımız varmış. Sınırsız skin gördüğünüz gibi. Ekstra olarak tava mava bir şey almamış mı ya bu hesaba? Yok. Hesapta şu an için bir şey yok. Araba kısmı bir yanıyor. Arabalarda ne yanıyor abi? Tekne yanıyor. Royal Pass'ten gelen teknemiz varmış. Daha sonra buralarda emojilerimiz var arkadaşlar. Kaliteye göre. İşte Distopya'nın emojisi, Buz Diyarı'nın emojisi, İşgalcinin emojisi, Karanlık Suikastçı, Zırhlı Tazı. Bu bende bile yok. Bir level hesapta var. Tüh, Allah belanı vermesin. Neyse bakayım şöyle Kabus Doktor ve Zarif Leylak var. Bunlar da yeni gelen Royal Pass'in içinden çıkan emojiler. Burada hiçbir şeyimiz yok maalesef. Sadece bunlar var. Uçak, uçağımız var. Şöyle bir tane uçağımız var. Daha sonra bir şey olduğunu düşünmüyorum ekstra olarak. Bomba, bomba, ne, hangi bomba? Ha, yükseltilebilir bir tane molotofumuz varmış bu hesapta. Başka da şu an için bir şey gözükmüyor. altı tane materyal birikilmiş. yirmi iki tane araba var. yirmi dokuz tane bu iki tane modifikasyon. Yani iki tane materyal yapıyor bu da. altı yüz otuz altı tane klasik sandığımız var. kırk dokuz tane yüzük, dört tane mücevher. Bu şekil bu şekil gidiyor arkadaşlar. dört tane de şu ilk alan, yani iki yüz bin popülerlik yapar şu dört tanesi. dört tane de bundan var. Ama işte popülerlik atınca level alıyor mu almıyor mu bilmediğimiz için popülerlikleri atamıyoruz. Eğer alıyorsa veya almıyorsa yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Ona göre kendimize popülerlik atacağız yani. Bu hesap sadece bir saatte dizildi. bir saatte kırk üç bin U C harcanarak böyle bir hesap dizmiş Doğan. Tabii ki bizim kadar professional bir şekilde, şanslı bir şekilde dizememiş. Bizim hesabımız şu an uçuyor. Uçuş modunda. Zaten bir level hesapta hiçbir dünyada bir level hesapta üç tane mumya birden yok. Ee, ama bizim hesabımızda var. Şu doksan U C'ye, peki şu doksan U C'ye bu çorbada bizim de tuzumuz bulunsun diye bir tane vurup destansı çıkarmamız yok mu? Bence var. Ya bok var anasını satayım. Geldim buraya, animasyonu geçi kapattım. Bir tane de buna vurdum. yetmiş U C'miz var sonuçta. Oğlum çık lan. Bir tane destansı çıksan ne olur ki? Araba, araba çık. Araba da olur. Oh lan, motorun şeysi çıktı lan. İzle. İzle, otuz U C vurdum otuz U C'ye. Bir tane destansı maskara tek sandıkta bir level hesaba. Ne dedin o işe? Zort dedin ha. Olsun olsun. Son olarak şunu da bir denemek istiyorum. Çünkü burada almadığımız şeyler var diye biliyorum. Yani e, halıyı almadık. Ondan sonra şunları bunları hiçbir şey almadık. E, sadece Famas'ta nihai seti aldık. Kaçtık. E, o yüzden şuradan bir çıkaralım. Bence bir nihaimiz var. Bence bir nihaimiz var. Ah lan. Yani nihai dediğim o destansı şey var ya. Bak bedava açma kuponumuz var. Kaç tane? İki tane bedava açabiliyoruz. İki tane. Mücevher çıktı. Sıkıntı yok. Bir tane daha bedava açabiliyoruz. Onu da açtım. Ya benim şansımın ağzına sıçayım ya. Şansımın ağzına sıçayım ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu hesap bu şekildeydi. Zaten çok fazla eşya olmadığı için, sadece bir saatte dizildiği için bu hesabı sizlere göstermek istedim. Sizler de bir bakın dedim, inceleyin dedim. Neler yapılabilir, ne olabilir. Bu hesap yakın zamanda içine yüz bin U C alacak, iki yüz bin U C alacak ve eminim ki Türkiye'nin en iyi bir level hesapları arasına girecek. Öyle düşünüyorum. Çünkü Doğan birazcık gözü kara bir kardeşimiz. Basar mı basar. Bu hesabı deli gibi bir şey yapar diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bana destek olmak için like atmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu yukarıda tam şurada gamer abi nokta com var. Yeni sponsorumuz. Sizlerden ricam gamer abi nokta com'a gidip üye olmayı ve beni oradan takip etmeyi unutmayın. İlk takip eden on kişiye site içerisinde bakiye vereceğiz. Eğer alışverişlerinizi de orada yaparsanız bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Türkiye'nin en uygun, en güvenilir ve en ucuz U C'leri gamer abi nokta com'da. Hadi bakalım.